Uzun tutarız. Geldik.
Görüyorsun sen burada.
Çiyan'a.
Benim, benim şansı arttırsana bir.
Babam demiş ki tepede kırmızı led mi var? Çocukların saçını kırmızıya mı boyadın? <laughs> Sağında oturanların. <laughs> Baba kırmızıya boyandılar. Yarışma kaybettiler de.
Ya İbrahim amcam.
<laughs>
Keşke kırmızıya boyansaydım onu.
Ben bu şekilde bilinmek istemiyordum ya.
Senin bütün surat boyandı.
Dört tanesi kıpkırmızı.
Keşke led olsaydı <laughs> kafamda ya.
Keşke saçım kırmızı olsaydı.
Hazır mısın Çiyan'a?
Evet, Çiyan bir gelebilir mi?
Oğlum ya şu yan ne oldu?
Oy! Ben sadece kafasını görmüşüm.
Ya ben istemiyorum ya.
Getir, getir.
Ben istemiyorum ya.
Tamam. Getirme zamanı geldi.
Öyle bir şey yok.
Getir bana onu.
Öyle bir şey yok. Ya ş- kamerayı versenize.
Kameraya aç, kameraya aç.
Oha oha.
Bir yukarıdan üflesene, bir çıksın şuraya doğru şöyle bir kaçmaya çalışsın.
Kanka neyden bizi kurtardığını gör.
Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ananı sikeyim.
Öyle bir şey yok.
İstemiyorum.
Ver bana kamerayı.
Tamam, bizi neyden kurtardığını şimdi gör kardeşim.
Oy bak bak Rana bak bak.
Ay.
<laughs>
Oha. Abi çok kötü ya.
Abi dur dur. Telefonun flaşını açsana.
Dur.
Ver bir flash.
Bunun kaç tane bacağı var ya?
Kaç tane bacağım ne bileyim kardeşim.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Gözükmesin ya.
Sinirlendi.
Aa bak.
Agresif bir de.
Ay bir de dokunmayacaksın ha, dokunmayacaksın.
Abi.
Agresif şu an, agresif.
Abi yüz olmaz.
Abi.
Yüzümü almam. Bak gerçekten yüzümü almam.
Ay, ay.
Abi abi yüzümü alamam.
Abi ağlamayın, ağlamayın.
Vallahi alamam ya.
Abi.
Adamlar kaç oyun yaptı?
Bak hamam böceğimi yüzüne alırım.
Ya ne var ya?
Bunu alamam abi, ısırırım.
Kardeşim bak ben oğlum bak.
Benim alerjim var bu arada böyle şey.
Ya, ya çok ya bir insan bu kadar seri sıkabilir mi ya?
Hayır hayır. Hayır şunu söyleyeceğim. Bir dakika. Bak sadece şunu söyleyeceğim. Bak kuş, bak dün Klap'a da sorabilirsin.
Ha.
Kuş mesela kedi ellediği an şişiyor ve şey oluyor. Yüzüme koymayalım, yüzüm şişer, kızarır. Kolum şişsin sıkıntı yok.
Niye oğlum?
Abi ben gönüllü olarak takım arkadaşlarıma kaybettiğim için ilk alabilirim.
Sen zaten sana koymuyorsun, sen al.
Bu arada Çiyan bana koyuyor. Yani iri, çok koymaz
Yani çok koymuyor.
Ay.
ama irilti oluyorum.
Nasıl saldırıyor bak, nasıl saldırıyor.
Abi sen öyle...
Nasıl saldırıyor bak. Bak bak bak, iyice kızdırayım da dur.
Agresif bir de şu an.
Abi bu saldırır.
Oo!
Oğlum şu an kaçma, kaçma moduna sokuyor.
Gel buraya Rene.
Saldırtmıyor.
Evet.
Asıl o kaçsın sürekli diye. Saldırmayı vazgeçsin diye.
Evet.
Ne biliyorsun oğlum, belki eline gelecek saldıracak.
Lan ne biliyorsun yok. Önce kendini alacak adam.
Oğlum hayvan psikolojisi bu.
Kendi eline almaz ya. Sen aldın mı hiç elini abi?
Microsoft.
<laughs>
<laughs> Sonra
Çiyan.
Abi lütfen.
<laughs> Vallahi öyle demiyorum. Yemin ederim o anlamda demiyorum.
ben de manyak mısın oğlum diyorum.
Ay öyle bir güldü ki çünkü yani.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi?
Bu da yüz olsun
Oğlum
Ben duymadım.
arada.
adam her gün eline
He?
Yüz olsun mu arada?
alıyor lan.
Ne?
Ağlamasın yüz olsun.
He oğlum sen rahat ol. Bende o iş ya.
Ben gerçekten bak yüzüm vallahi bak her yerime koy.
Açmıyorum.
Kazandırıyor.
Evet. Bir abone chat'i alalım. Bir sakinleşsin chat. E, modlar. Arada bir açın, arada bir kapatın. Böyle beş on dakika, beş on dakika.
Aynen kasmasın chat.
Aç, kapa, aç, kapa. Bizim aboneler de yazmasın. Kazanıyor. Yaz, yazmış olanlar yazmasın bir daha.
Öyle bu kadar bir kere yazdıysanız yetiyor oğlum.
Yeter. Bir kez yazdıysan ya bak ben oradan görüyorum. beş bin kişi mi, dört bin kişi mi görmüyorum. Orada bir şey olmuş zaten. Bir sakin. Çünkü pleb chat'i bug'a giriyor, yürümüyor şey. Evet arkadaşlar. Öncelikle sen misin kardeşim?
Hem kaybettim hem de çok merak ediyorum.
Tamam. Daha önce eline çiyan aldın mı?
Hayır. Vallahi almadım.
Yüzüne de almadın. Hiçbir şey almadın.
Hiç almadım.
Şimdi.
Lütfen el olsun ya.
Ya tişörtümün içine girmediği sürece götümde bile dolaştırabilirsin. Ya
Belli olmaz.
Salak orası açıkta mı?
Belki girer.
Abi lütfen el olsun ya.
Ben böyle yapacağım bu arada ya. Burayı kapatırım ben.
ben şöyle şey yapacağım.
İstersen kapat kardeşim, sana kalmış.
El değil mi?
Eli alırız ya herhalde. Yüze alınmaz ya.
Oradan yüzüne çıkar.
Oğlum oradan nereye çıkıyoruz artık?
Oğlum nerede o?
Puan harcayıp kazandırıyor yazmayın. Olmaz.
Ben yakın ben yakın al yakın çekim alayım.
Yakın kamerayla çekim bu arada.
Onu açayım ben.
Sana da.
Ben de şuraya ne story atayım.
Bu değil mi?
Açıyordum ben bunu.
Çok kötü ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, limonlar.
Aboneler yazmasın abi.
Oğlum yazmayın daha, yeter la.
Aboneler daha yazmayın. Çok uzun süresi var.
Yazdınız zaten.
Onun süresi uzun bu arada.
O yok, delay'li olabilir.
Acele etmenize gerek yok.
Daha yeni geliyor olabilir az önceki olaydan sonra. Kasıyor ya chat.
Ananı sikeyim ya.
Çok sinirli şu an.
Tuğkan abi bile alamıyor elini oğlum.
Abi önüne gelmesini
Çok sinirli şu an.
Ciddi misin?
istiyor.
Evet. Şu an ooo çaka, Eren çakabilir bana.
Biraz şöyle kal.
Ciddi misin ya?
Sen alsana, tutsana bunu.
Bu ciddi mi yoksa alırım ben.
Flower bir flash tutsana kanka.
Şu an istediği şey elinde yürümesi.
Tutayım flash.
Tut tut flash tut.
Kendisinin yürümesi.
Ananı sikeyim.
Çakmaz bu arada ya.
Çakacak gibi.
Çakmaz çakmaz.
Çok kötü.
Artık o kaçış modunda full.
Bak arkadaki o kıskaçlarıyla mı vuruyor?
Evet o, o da bir darbe. Neyse yeter. Hadi.
Ne yapıyorsun orada?
Ezme.
Çok agresif. Çok fena.
Gelmiyor ki eline, baksana bu sinirli. Ananı.
Ha, siktir ya.
Yapmam.
Yapacaksın oğlum, kaçarın yok.
Kaçarım.
Saçımı boyattın, ne demek yapmam?
Nasıl yok? Çıkarım evden.
<laughs>
Nereye gidiyor?
Geziyor.
Ananı.
Abi hayır ya, bu ne ya?
Tamam benim elime versene bitsin.
El yok, el yok.
Boş
El oğlum.
El yok.
yapma lan.
Abicim ağlama, yüzüneydi, her yerime koy dedin, yüzüme koyma dedin.
Yüzüne demedim bu arada.
Bu arada ben vallahi ilk defa çiyan alıyorum.
Hayır. Yüzüme koyma, her yerime koy dedin artık.
Ne demek?
Diyebilirim.
Yüzümden mi başlayacaksın? Abi ayıp. Abi ayıp.
Kulaklarım
Abi yapma.
Ağzını, ağzını kapat.
Abi önce bir elime alsaydım keşke.
Bence burnunu da kapat.
Abi önce elime alsaydım. Ananı sikeyim. Aa! Nerede?
Ay.
Aa! <laughs> Abi önce koluma falan koysaydın ne olur. Bak.
Lafı sevmedi, kokusundan uçtu.
Benim kafama koy, benim kafama koy. Tamam benim kafama koy.
Oğlum senin kafanda ne var ama?
Benim kafama koy, benim kafama koy.
Oğlum benim kafam... <laughs>
Benim kafama gelsin tamam.
Sen sevmiyorsun. Kulağına giriyor değil mi orada?
Ay girer birer abi orada kadar.
Ağzını açma sakın, ağzını açma.
Ananı avradını.
Aha yapış yapış. Abi öp.
O benim saçıma gelir, onunki diken gibi algılıyor bence abi.
Aha. Aha.
Yarrağı yedin sen.
Kapat gözünü.
Abi çok kötü bir his.
<laughs> Tamam sen sen cezanı...
Çok kötü bir his. Koluma gelsin.
Fatih!
Kolumu merak ediyorum. Kolumu merak ediyorum. Bir hissetmek istiyorum elime gelmeden.
Lütfen kol ya.
Abi sivitma.
Burayı merak ediyorum bak.
Kolumu kopartırım da yüzümü kopartırım.
Aa, bu da güzelmiş lan.
Deli manyak.
Bak böyle iyi, şu an yüzüme daha rahat alırım.
Aktar Rani, aktar Rani.
Tamam dağılma.
Gel. Hayır hayır.
Hayır hayır hayır, sen hiçbir şey yapma.
Hayır Tuğkan abi verecek, Tuğkan abi.
Tuğkan abi yapsın.
Abi sen ver.
Ne?
Tuğkan abi yapsın. Hayır hayır hayır.
Dur hayır hayır dur bırak bana bana bırak o işi. Nasıl titriyor eli bak bak nasıl titriyor.
Ay.
Tamam sen çık şimdi.
Çok kötü kavruyor lan.
Sen kalk Rane otursun.
Gel.
Ne gel.
Uy, emine kudum gel buraya bakayım.
Gel.
<laughs> Gelmek istemiyorum ya.
Gel buraya.
Gel bakayım.
Abi dur. Bak bir dakika ben bir oturayım.
Tamam sakin ol. Senin bir korkun varsa ben bunu çözeceğim.
Allah. Çok keyifliyim şu an.
Geliyor mu?
Ben de böyle.
Geliyor mu? Geliyor mu? Tamam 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 tamam. Tamam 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 yeter yeter yeter.
Dur lan daha koy.
Görmek yetiyor, görmek yetiyor ya.
Tamam bekle bir alış.
Bak bana bak.
Hayır öyle bir şey yok oğlum.
Bana bak.
Ö- önce bir
Hayır hayır. Yandan geliyor.
Önce bir alış.
Igor'u düşün.
Aa!
Önce bir alış.
Tam getir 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 getir. Koy kafamı, kafamı koy.
Hareket etme.
Nerede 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 nerede?
Daha dur, daha gelmedi, daha gelmedi, daha gelmedi.
Ananı sikeyim. Bıyığı değiyor, bıyığı değiyor.
Yok yok daha gelmedi, daha koymadı.
Kapat gözünü.
Daha koymadı.
Orospu çocuğu.
Kafanı eğ.
Ooo! Ananı sikeyim onu. Ananı sikeyim. Dikenli.
Hay Allah'ım ya.
Gel. Oo çok kötü, çok kötü.
Ne yapıyor abi?
Çok kötü, gerçekten çok kötü.
Korkuyorum abi.
Abi.
Oğlum millet onu yiyor yiyor ya.
Gel gel otur.
Adam hala kazandırıyor yazıyor amına koyayım.
Abi biraz yaklaşsın ya, kamera daha uzanmıyor.
Ay. Oğlum gelsene biraz bu tarafa.
Çok kötü bu arada, gerçekten çok kötü.
Yüzümde ilk dolaştığı an çok kötüydü.
İğrenç bir şey.
Hayır ya. Ya lütfen kol olsun ya.
Çok kötü.
Ya ağlama ağlama hadi ağlama.
Ağlama hadi ağlama.
Allah Allah.
Çok kötü oğlum.
Daha, daha gelmedi bile.
Kafanı kaldır.
Düşer düşer.
Kafanı kaldır.
Ellerini çek oğlum.
Aa elini çek ya. Abi o ne öyle ya? Aa koltuk altına girdi.
Aldın mı? Aldın mı?
Salak koltuk altına girdi gerizekalı.
Hay Allah'ım ya.
Abi bu arada gerçekten deneyin. Bak kanka.
Yok abi ne deneyeceğim?
Evet.
Bir daha alabilir miyim?
Gerçek söylüyorum,
Şimdi sen dur vereceğim.
Adam onu denememek için biber yuttu biber.
çok güzel bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Gönüllü var mı?
Hayır.
Ay.
Gel.
Oraya mı geleyim?
Gel buraya gel.
Ama şey elle alırım, yüzde değil.
Ben çok...
Tamam, senin hakkın var.
Ah.
Bu arada el...
Hala bu arada dikenini hissediyorum kafamda.
<laughs> O da
Ne delikte geziyoruz.
Gerçekten.
Abi yüzdeyken bir tuhaf oluyor. Eldeyken çok hoş da.
Bu arada yüz, senin yüzüne gelmedi bu arada oğlum.
Gelmedi, kapattım onu çok korktum.
Güzel değil mi eldeyken?
Nasıl bir duygu?
Hı hı.
Elde bir olayı yok oğlum.
Baksana hep pıtır pıtır olmaya başladı.
Çok da farklı değilmiş tarlandırılan ya.
Bunun dikenli ayakları biraz.
Evet ayakları dikenli bu arada ya.
Ama görüntüsel olarak bir...
Görüntüsü çok rahatsız edici. Yoksa...
Bu arada ben şu saatten sonra çiyanlara artık daha farklı gözle bakarım yani.
Hiç bakmayalım.
Evet.
Hiç
Bayağı iyiymiş.
Korkulacak bir şey yokmuş yani.
alaka yok.
Ben de bir deneyim, denemek
Hiç sorun değil yani benim için.
Gel.
istiyorum.
Kamerayı ver oraya.
Hala konuşacak bir şey var ama.
Ver kamerayı.
Akan'ın yüzüne bu arada.
İyi, sıradan geçelim o zaman. Eksik kalmayalım, ne yapalım?
Yüzüme falan değil ya, elime.
Benim için hiç problem değil şu saatten sonra çiyanlar.
Ananı avradını sikeyim.
Kol, <laughs> koltuk aldı koltuk.
Bu ne yapıyor? Ne yapıyor bu?
Yani.
Çekiyor musun?
Çekiyor, çekebiliyorum değil mi? Kameraya baksana.
Var mıymış bir olayı?
Diğer elini koy.
Ananı avradını sikeyim.
Yol yap.
Yol yapacağım.
Ya siktir git orospu evlat. Ama bak bir yerden bir acı veriyor. Abi.
Gerizekalı.
Oğlum ben ne yapayım? İntihar etti hayvan amına koyayım.
Oğlum ne kadar büyük lan.
Çok büyük ya.
Nereye gitti?
Yerde şu an.
Ben gidiyorum.
Yok abi yok, ben yüzüme almam.
Yok yok.
Başka deneyen.
Ben.
Gel.
Ta- takım eksik kalmasın.
<laughs>
Hadi tüm takım yapmış olalım.
Bu arada yüz çok kötü. Kolda gerçekten bir şey yok.
Hissiyat var bu arada.
Çok şey yapma orada.
Yüzüne basıyor bak şu an hala benim yüzümde.
Kanka yüzümde daha farklı.
Orada.
Ha?
Çok şey yapma.
Vallahi.
Tamam, ben gevşekliğini kontrol ediyorum.
Bak bak koluma da aldım. Ama yüzümde...
Kanka böyle bir ara bir sıcaklık bırakıyor anlamsız.
Hı.
Kanka benim burada diken hala duruyor bu arada.
Sürekli elini yol yap.
Diken değil mi?
Gerçek söylüyorum, yüz çok kötü bir şey.
Doğrudur vallahi ben de çok tiksiniyorum şu an.
Al abi, normalde görseniz zıplaya zıplaya kaçarsınız normalde.
Ben bu gece uyuyamayacağım.
Evet. Deli gibi kaçar.
Evet bu arada mesela ben bunu bir daha sokakta göreyim saldırırım. <laughs>
<laughs>
Aka kamerayı al orada.
Çiyandan
Ne güzelmiş ya.
Eksik kalmayalım madem tabii tüm takım yaptı. Ben
Sen eli çekiyorsun değil mi? Bakıyorsun, kontrol ediyorsun nereye çektiğini.
Klip aldılar.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
ben söylüyorum diyorum bana söyleyin diye ben sabit tutuyorum.
klipleri silsene Mesko.
Lan.
Ben buradan göremiyorum.
<laughs> Mesko klipleri silsene kanka.
Evet arkadaşlar. Sen de mi tutacaksın?
E, takım eksik kalmasın diye şey.
Alalım mı kamerayı?
Ah!
Hah. Çok tatsız. Yani rahatsız edici, aşırı rahatsız edici.
Tamam, şimdi surat zamanı.
Yok.
Var var.
Yok. Ben, ben, benim hakkım var ya.
Dene de. O, aa ne? Otur bir seni ben.
Hakkım var abi.
Sen kaç gündür ultimatom ultimatom gel sana otur.
Bir şey diyeceğim. Abi hakkım var ya. Ben niye tüm takım eksik kal?
Otur oğlum, challenge ya.
Abi kazandım niye ben bunu?
E, tamam zorlamıyorum.
Çık oğlum çık.
Tamam, bu kadar mıyız?
Evet.
Evet evet.
Ben tekrar elime alırım da var mı bir olay şu
Alma artık.
Tamam, daha anlamı kalmadı zaten.
saatten sonra yani.
Uy ne kadar rahat.
Bu arada ellerim boyalı, boya içinde.
Ben artık arada bir alırım bunu, haberin olsun. Korkuyordum ilk başta.
Bunu kapatabilir miyim artık ya?
Bir kaşıntı yapıyor değil mi?
Hissiyatı var evet.
Kaşıntı yapıyor ya. Hala tırtıklıyormuş.
O psikolojik arkadaşlar.
Kamerayı.
Abi, alışıyorsun dedin ya. Bizlere alışmak.
Evet, buyurunuz.
Şimdi daha zorları geliyor.
Hadi. Mor da atlattık mı?
Abi ben bir şey diyeyim mi?
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Yiyeceksin.
Bunda, bunda, bunda gerçekten bir şey yok. Tarantula daha kötü gibi.
Tarantula daha kötü değil bu arada gerçekten.
Yüzde tarantula daha kötü olur bu arada.
Yüzde değil ya tarantula.
Ben de gezdirdiler, hissetmedim.
Tarantula yüzde değil değil mi abi?
Yürüyün gidin lan. Bu çiyan yüzümde yürüdü.
Hı?
Tarantula da yürüyecek.
Oğlum tarantula yüzde yürüyecek tabii ki de.
E senin de yürüyebilir.
Yürüsün abi, oradan.